Sayın Kaymakamım, şeref verdiniz.
Elif Hanım bu sefer geldik bak.
Vallahi söylemedim ben, Sabih Bey söylemiş size.
Sabih Bey söyledi, evet.
Rahatsız etmeyeyim diye.
Merhabalar Mustafa Bey. Gayet güzel ya.
Yüksel Bey buyurun, hayır sahibi.
Öyle mi?
Tabii.
Evet.
Kocapınar Veterinerlik Sayın Kaymakamım.
Allah kabul etsin. Sağ olun. Tanıyorum canım.
Merhabalar Kaymakamım.
Tabii tabii. Sağ olsun.
Dün Ortaca'da döktük Sayın Kaymakamım.
Evet.
Bütün devlet hastanesine, emniyet müdürlüğüne dağıttık. Yaklaşık 100 kilo bayağı güzel ve verimli bir çalışma oldu. Geçen hafta yine Merkez Camii'ndeydik. Bu hafta Merkez Camii aynı zamanda şu anda Karaçalı'da dökülüyor. Şehitlerimizin ruhunu yad edebiliyorsak ne mutlu bize.
Evet. Çok güzel faaliyetler. Tabii halkımız özellikle şehit aileleri söz konusu olduğu zaman çok duyarlıdır.
Çok duyarlı.
Hayır sahipleri çok olur. Yani bu tür etkinlikler hem şehitlerimizin ruhuna gittiği için hem de güzel bir etkinlik olduğu için güzel, değerli, çok değerli.
Çok duyarlı. Evet, evet Sayın Kaymakamım.
Böylelikle sizin vakfınızın da bir çalışması olmuş oluyor Emşav'ın.
Evet, evet, evet.
Bu da inşallah güzel bir kazanım oldu sayenizde.
Estağfurullah efendim, sağ olun.
İlçemizde sizlerin önderliğinde bu tür faaliyetler herkesin katkısıyla devam edecektir umarım.
Evet, halkımız çok duyarlı bu konuda, şehitlerimiz konusunda.
Evet.
Birlik beraberliğimizi bir şekilde şu mübarek aylarda pekiştiriyoruz Sayın Kaymakamım.
Hem Ramazan hem de önümüzdeki hafta işte 18 Mart Çanakkale Şehitler Haftası var.
Evet. Çanakkale Şehitler Haftası, evet.
Aynı zamanda Şehitler Günü o gün 18 Mart.
Evet.
Tüm o gün de bizim kaymakamlığın da diğer birçok kurumun da etkinlikleri olacak tabii. Yani 18 Mart sebebiyle bir şehit ailelerine biz de bir iftar vereceğiz o gün kaymakamlık olarak.
Evet. Evet, evet.
Hep beraber onlarla beraber olacağız.
Hep beraber ne kadar güzel.
Şehitlerin ruhuna Fatihalar okuyacağız, hatimler göndereceğiz. İnşallah güzel olacak yani.
İnşallah kaymakamım. Allah birliğimizi birliğimizi daim etsin.
Abi, önemli olan o tabii ki.
Önemli olan o.
Bugünlerde çok daha fazla ihtiyacımız olan birlik, beraberlik ruhu çok önemli tabii ki.
Çok. Çok, çok önemli kaymakamım.
Hacı abi bak gel. Sağ ol, teşekkür ederim. Tokalaşalım şunu da verelim sana. Afiyet olsun. Tamam olsun.
Olsun, olsun.
Birisine verirsin, tamam.
Birisine bir çocuğa verirsin. İyi akşamlar.
Hadi sağ ol. Allah kabul etsin. Sağ ol.
Allah kabul etsin. Sağ ol.
Alabilirsin yani.
Sağ ol. Bir fotoğraf çeksinler böyle.